Türkiye'de her gün 3 kadın öldürülüyor.
İstanbul Sözleşmesi ve 6284 etkin uygulansın.
Kadın cinayetlerine dur demenin vakti artık geldi.
Kadın cinayetlerine artık bir dur demenin vakti geldi.
Kadın cinayetlerine bir dur demenin zamanı geldi.
Buna dur demenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Kadınların yaşam hakkına tecavüz eden erkek şiddeti ve zihniyetine artık dur demeliyiz.
Kadın cinayetlerine dur deme zamanı geldi.
Lütfen ve lütfen meclis özel gündemle toplansın.
Bu utancın acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini istiyoruz.
Bu önemli konunun acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini talep ediyoruz.
Acildir. Derhal hepinizi göreve davet ediyoruz.
Eşitlik için Kadın Platformu, kadın cinayetlerini ve kadına yönelik şiddeti önlemek için yeni bir kampanya başlatarak meclisi göreve davet etti. Günde en az 3 kadının öldürülmesini cins kırımı olarak değerlendiren Eşik, herkesi kampanyayı desteklemeye çağırdı. Platformda yer alan aktivistlerden Gülizar İpek, platformun nasıl oluştuğunu ve kampanyanın ayrıntılarını anlattı.
İlk olarak Eşik platformunu biraz açmak gerektiğini ben düşünüyorum. Eşik platformu ilk olarak TCK 103 ile başladı. Daha sonra saldırıların yoğun olması, çünkü arkasından biliyorsunuz yoksulluk nafakasına, onun hemen arkasından İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik saldırılardan sonra birçok sivil toplum örgütünün de içinde olduğu ve aynı zamanda geniş bir toplantı gerçekleştirdik. Ve bu toplantı ile birlikte 1 Ağustos 2020'de Eşitlik için Kadın Platformu'nu deklare ettik. Bildiğiniz gibi Türkiye Kadın Hareketi baştan beri kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleriyle ilgili çalışma yürütüyor sürekli alanlarda. Fakat hep birlikte bir bütün olarak, yani daha güçlü bir ses çıkarmak amacıyla biz bir araya geldik. Geniş bir kesimin de içinde oldu. Şöyle söyleyeyim, 320 kadın örgütünün içinde olduğu, aynı zamanda 170 de karma örgütün destekçisi olduğu bir platformdan bahsediyoruz. Ve bu platform şu an kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz, kadın katliamları ve bununla ilgili birçok çalışma yürütüyor.
İlk olarak İstanbul Sözleşmesi'ni etkin uygulayla başladık. Çünkü var olan sözleşmeler var biliyorsunuz. Kadına yönelik şiddet, aile içi şiddet, bunu önlemek için bir takım uluslararası sözleşmelere Türkiye'nin imza attığını hepimiz biliyoruz. 2011'de İstanbul Sözleşmesi'ne imza atıldı. İlk imza atan ülke de Türkiye ve son dönemlerde Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden imzamızı çekiyoruz gibi bir tartışma başladı. Ve biliyorsunuz birçok kesimden sivil toplum örgütleri, yani sivil toplum örgütlerinin içinde yer aldığı, yani bu İstanbul Sözleşmesi'nden imzayı çekiyoruz üzerine birçok kampanya gerçekleştirdiler. Eşik platformu olarak da bizim ilk kampanyamız İstanbul Sözleşmesi'ni etkin uygula. Çünkü şiddetin bu kadar yoğun olduğu böylesi bir dönemde ben sözleşmeden imzamı çekiyorum demek aslında şiddetin meşrulaşmasına göz yumuyorum demektir. Tabii ki kadın örgütleri olarak buna müsaade etmemeyi ve bunu kabul etmeyeceğimizi duyurduk ve birçok ilde bununla ilgili basın açıklamaları, kadınlar alanlardaydı, basın açıklamaları yapıldı. Yani etkin uygulamalarla birlikte birçok ilde birçok çalışma yürütüldü.
Ülkemizde her gün 3 kadın bir veya daha fazla erkek tarafından öldürülüyor. Orta Çağ'ı anımsatan bu manzara karşısında çağdaş ve ilerici bir Türkiye hayal etmemizi beklemeyin bizden. Her canlı gibi her kadının da doğarken sahip olduğu yaşam hakkını elinden alanlara bir dur deyin artık. Bu utancın acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini istiyoruz.
Ülkemizde her gün kadınlar öldürülüyor. Kadın cinayetlerine artık dur demenin zamanı geldi. Bu önemli konunun acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini talep ediyoruz.
Türkiye'de her gün 3 kadının öldürüldüğüne dikkat çeken İpek, kampanyanın nasıl başladığını paylaştı.
Şu an biliyorsunuz tüm televizyonlarda, programlarda cins kırımı ve özellikle kadın cinayetlerini durdurma üzerine meclisi özel gündemle toplantıya çağıran bir kampanya başlattık. Bu kampanyada en önemli amacımız aslında var olan ve her geçen gün daha artan kadın cinayetlerini durdurmak ve artık bir yeter demekti amacımız. Çünkü her gün en az 3 kadın öldürülüyor diyoruz. Ama bu bildiğimiz, bir de bilmediğimiz o kadar çok kadın var ki. Yani şiddet kendini yeniden yeniden üretiyor ve bir türlü ülkenin gündemine Yani ilk gündem maddesi olarak bir türlü bir tartışılmaya açılmıyor, gündeme girmiyor. Özellikle de bunu gündeme getirmek ve var olan yasaların etkin bir şekilde uygulanması için işte İstanbul Sözleşmesi, 6284 sayılı şiddet yasasının etkin bir şekilde uygulanması için bir kampanya başlattık. Bu kampanyada özellikle en az günde 3 kadın öldürülüyor. Farkında mısınız? Kadın cinayetleri özel gündemiyle meclis toplansın diyoruz. Çünkü meclisin denetleme görevini artık yerine getirmesi gerekiyor. Şiddeti önlemek için bu denetleme görevini yerine getirmesi gerekiyor. Var olan yasaları etkin bir şekilde uygulaması gerekiyor ve bunun için de politikalar üretmesi ve aynı zamanda var olan yasaların etkin bir şekilde uygulanması için gerekeni yapması gerekiyor. Biliyorsunuz şu an ilk olarak videolarla başlattık. Birçok aydın, akademisyen, oyuncu, sanatçı, yazar ve aynı zamanda kadın örgütlerinin içerisinde yer alan işte başkanları olsun, üyeleri olsun, bunlarla bir video kampanyası başlattık ve bu videoda özellikle kadın cinayetleri özel gündemiyle meclisin toplanmasını istediğimizi yüksek sesle de haykırıyoruz.
Sistematik hale gelen kadın cinayetleri bir cins kırım haline dönüştü. Bu nedenle ülkenin en öncelikli sorunlarından biri olan kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddetin özel oturumda gündeme alınması için bizler de yarın parlamentodan çağrıda bulunacağız.
Hemen her gün 3 kadının katledildiği Türkiye'de kadın katliamları bir cins kırımına dönüşmüştür. Kadınları erkek şiddetinden korumak ve eşitsizlikleri ortadan kaldırmak amacıyla yapılan 6284 sayılı yasanın ve İstanbul Sözleşmesi'nin gereklerinin yerine getirilmesi ve kadın cinayetlerinin derhal durdurulması için meclisi göreve çağırıyoruz.
Kampanya için çok sayıda oyuncu, gazeteci ve sanatçının video çekerek yayınladığını belirten Gülizar İpek destek çağrısında bulundu.
Şu an kampanya devam ediyor ve meclis daha özel gündemde toplanmadı. Meclis özel gündemde toplandıktan sonra özellikle var olan yasaları uygulayıp uygulamayacağı, aynı zamanda bununla ilgili şiddeti önlemekle ilgili politikalar üretip üretmediği, ülkenin ana gündemine girip girmemesiyle ilgili bu gibi tartışmalar daha yoğunluklu ön plana çıktıktan sonra büyük ihtimal tabii ki bir açıklama da yapacağız. Fakat bu kampanya devam edecek. Çünkü biliyorsunuz kadına yönelik şiddet de, kadın cinayetleri de durmadan devam ediyor. Ve cezasızlık politikalarıyla da her geçen gün daha artıyor. Yani var olan yasalar uygulanmadığı gibi cezasızlık politikalarıyla şiddet meşrulaştırılmaya başladı.
Ve şunu söyleyebilirim, aslında kampanyamız devam edecek, evrilebilir. Tabii ki meclis özel gündemle toplandıktan sonra, aynı zamanda yasalar etkin bir şekilde uygulandıktan sonra tabii ki kampanyamız evrilecektir. Bunu tekrardan toplanıp eşik platformu olarak değerlendireceğiz. Dediğim gibi biz her çarşamba günü toplanıyoruz. Saat 4'te eşik platformu olarak toplanıyoruz ve tartışarak kolektif bir şekilde karar alıyoruz. Yani toplantı esnasında bu tekrardan tartışılıp ona göre bir yol haritası tekrardan çizilecektir. Ama dediğim gibi özellikle şunu belirteyim. Amacımız özellikle kadın cinayetlerinin cins kırım boyutuna vardığını, kadın cins kırım boyutuna vardığını ve bunun için özellikle ülkenin gündeminin ilk sırasında yer alması gerektiğini, bunun için artık tüm kesimlerin üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerektiğini, bunu yerine getirirken de var olan anlaşmaların uygulanması, etkin bir şekilde uygulanması gerektiğini, işte İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasanın etkin uygulanması gerektiğini ve bunu uygulamak için herkesin üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerektiğini, bu işte muhalefet olsun, tüm siyasi partiler olsun, herkesin üstüne düşen görevi yerine getirmesi gerektiğini belirtiyoruz. Çünkü gerçekten de her geçen gün kadın cinayetleri artıyor ve artmakla birlikte şiddet kendini yeniden yeniden üretiyor. Ve buna artık tüm kadın örgütleri olarak biz dur dememiz gerekiyor. Sadece kadın örgütleri değil aslında. Tüm sivil toplum örgütleri. Yani toplumun her kesiminden, herkesin artık buna bir dur demesi gerekiyor. Bu kampanyaya bütün herkesi de davet ediyoruz. Herkesin de katılmasını istiyoruz. Çünkü toplumsal bir sorun bu. Ve bu cinayetler devam ettiği sürece ve durmadığı sürece gerçekten de toplumun çöküşü de söz konusu. Ve topluma artık şunu söylemek gerekiyor yani kadının kurtuluşu aslında toplumun kurtuluşudur. Yani kadın özgürleşmeden toplum özgürleşmez. Bu şiarla da hareket etmemiz gerekiyor. Yani ve bunun için tüm kesimleri eline düşen, yani elinden ne geliyorsa yapmasını bekliyoruz. Ve bunun için herkesi bu kampanyaya dahil olmaya davet ediyoruz.
Mecliste bulunan tüm partilerin üstüne düşen görevleri yerine getirmeleri gerektiğini söyleyen İpek, HDP'nin konuyla ilgili harekete geçeceği sözünü aldıklarını belirtti.
Eşik ve yüzlerce kadın cins kırımına dönen kadın katliamlarına karşı günlerdir meclisi göreve çağırıyor. Biz defalarca aslında mecliste bu cins kırımına dönen kadın katliamlarına karşı meclisin özel gündemle bir araya gelip bu meseleyi esaslı çözümler bulması konusunda önergeler verdik ama maalesef reddedildi. Biz bu çağrıyı aldık. HDP olarak mecliste kadına yönelik katliamların, kadına yönelik şiddetin son bulması için gerekli tedbirlerin alınması için üstümüze düşen görevi yerine getirmeye hazırız. Bütün partilerin de bu konuda duyarlı ve hassas davranmaya çağırıyoruz.
Videolarla başladık zaten biliyorsunuz. Şu an sanatçılar, aydınlar, yazarlar, gazeteciler, işte kadın örgütleri, platformlar, herkes video çekip işte her gün en az 3 kadın öldürülüyor. Bu bir cins kırım. Meclis kadın cinayetlerini durdurma özel gündemiyle acil toplansın diyor. Aynı zamanda meclise de meclisteki tüm partilere yazılar gönderdik. Yani özel gündemle toplanması açısından işte üstüne düşen görevi yerine getirmesi açısından gerekeni yapması gerektiğini belirttiğimiz yazılar gönderdik ve şu an bildiğim kadarıyla zaten HDP ve belirli partiler katkı sunacaklarını söylediler ve özel gündemle toplanmak için elimizden geleni yapacağımızı belirttiler. Ama biz artık elimizden geleni değil, hızlı bir şekilde yapılmasını bekliyoruz. Yani tüm partilerin, mecliste yer alan tüm partilerin kadın cinayetlerini durdurmak için elinden geleni değil, artık fazlasını yapması gerektiğini, artık bir dur dememiz gerektiğini yüksek sesle haykırmamız gerekiyor. Biliyorsunuz mecliste kadın cinayetleriyle ilgili 57 saniye bir konuşma yapıldı. Yani toplam tüm konuşmalara baktığınız zaman mecliste en az konuşulan konu kadın cinayetleri. O da kadın milletvekillerinin ve belirli duyarlı erkek milletvekillerinin yaptığı konuşmalardı. Ama bu yetmez. Yani Türkiye'de bu kadar büyük, aslında dünyada bu kadar büyük bir sorun varken biz de kendi ülkemizde her gün en az 3 kadın öldürülüyor diyoruz ve artık bu bir cins kırımına vardı diyorsak hepimiz üstümüze düşen görevi yerine getirmeliyiz. Meclisin artık denetleme görevini yerine getirmesi gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı yasa uygulanıyor mu? Uygulanmıyorsa neden uygulanmıyor? Bunun için denetleme görevini yerine getirmesi gerekiyor. Ve üstüne düşeni, dediğim gibi üstüne düşeninden fazlasını yerine getirmeleri gerekiyor. Artık özel gündemle toplanıp bunun için bir yol haritası çizmeleri gerekiyor. Ve biz bunu yüksek sesle de haykırıyoruz. Meclis özel gündemle toplansın ve hızlı bir şekilde bu yasaların hem etkin uygulanması hem de neden uygulanmayan, aynı zamanda yani uygulanmadığı takdirde ne gibi sonuçlar doğuracağını tartışması gerekiyor ve bunun uygulanması için ne yapılması gerektiğini bir yol haritasına dönüştürmeleri gerekiyor.
Her gün en az 3 kadın öldürülüyorsa bunun adı cins kırımıdır.
Türkiye'de her gün en az 3 kadın öldürülüyor. Her gün en az 3 kadın. Peki bu ülkeyi yönetenler ne yapıyor? Bu ülkeyi yönetenler keyif çayı dağıtıyor.
Kadına yönelik şiddeti önleme, kadın cinayetlerini durdurmak için 6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi etkin uygulansın.
Artık yeter. Günde en az 3 kadın öldürülüyor. Meclis özel gündemle toplansın, etkin önlemler için politikalar geliştirsin. Artık yeter. Seven insan öldürür mü?
Gülizar İpek son olarak herkesi kadına yönelik şiddete karşı mücadele etmeye ve kampanyaya destek olmaya çağırdı.
Eşitlik için Kadın Platformu olarak dediğim gibi 320 kadın örgütü ve aynı zamanda destekçi 170 karma örgütün de dahil olduğu Eşitlik için Kadın Platformu olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddetin ülkenin ilk gündemine girmesi için hepimiz mücadelemize devam edeceğiz. Umarım en kısa süre içerisinde de hepimizin en çok istediği şey meclisin özel gündemde toplanıp gerçekten de denetim görevini yerine getirerek var olan özellikle 6284 sayılı yasa ve İstanbul Sözleşmesi'ni etkin bir şekilde uygulaması ve bunu uygulaması için de tüm mekanizmaların, tüm kesimlerin bize destek olmasını da bekliyoruz. Ve bu kampanyanın amacına ulaşması için de elimizden gelen her şeyi de hep birlikte yapalım, kolektif bir mücadeleyle.
Türkiye'de her gün 3 kadın öldürülüyor.
İstanbul Sözleşmesi ve 6284 etkin uygulansın.
Kadın cinayetlerine dur demenin vakti artık geldi.
Kadın cinayetlerine artık bir dur demenin vakti geldi.
Kadın cinayetlerine bir dur demenin zamanı geldi.
Buna dur demenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Kadınların yaşam hakkına tecavüz eden erkek şiddeti ve zihniyetine artık dur demeliyiz.
Kadın cinayetlerine dur deme zamanı geldi.
Lütfen ve lütfen meclis özel gündemle toplansın.
Bu utancın acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini istiyoruz.
Bu önemli konunun acilen meclise özel gündem maddesi olarak getirilmesini talep ediyoruz.
Acildir. Derhal hepinizi göreve davet ediyoruz.